Taşların orijinalliğini nasıl anlarız?
Evet, bu aslında en çok sık sorulan sorulardan bir tanesi. Taşların soğukluğundan anlayabiliriz. Taşı elinize atın. Taş her zaman çok soğuktur. Cam bu kadar soğuk olmaz. Taşların soğukluğundan, ağırlığından anlayabilirsiniz. Buradan da anlayamıyorsak eğer, taşların, doğal taş bilekliklerin şöyle boncukların diplerinde böyle boya atıldığını anlarsınız. Taşın her yeri taştır.
Ha.
Ama boncuk gibidir, böyle boya vardır. Şu kök kısımlarına bakabilirler.
Hı hı.
Buradan da algılıyorum ben onun gerçek taş olup olmadığını. Daha sonra bir taşa saçınızı sarıyorsunuz. Saçı koparıp sarın etrafına bunun. Gerçek taşsa eğer çakmağa yakın yanmaz.
Hmm.
Eğer sahte bir taşsa, plastikse veya cam türevli bir taşsa oradaki saç tutuşur. Buradan da anlayabiliriz taşların orijinalliğini.
Çok garip ve ilginç bir bilgiymiş.
Evet, ya bazen şöyle de olabiliyor ama. Mesela taşın altı orijinal oluyor, üstüne boya atıyorlar. Hani bu da artık bizim birazcık uzmanlık gerektiriyor.
Evet.
Artık birazcık orada da ben anlıyorum. Hani diyorum ki yok, bu taş üzerinde boya var ama altı gerçekten doğal taş diyebiliyoruz.
Evet.
Orasında artık bir uzmana sorarak da yardım alabilirler yani. Taşlarımızı topraklamayı unutmayalım. Kodlayarak, onlara emir vererek onları bir çalıştıralım. Diyelim ki kodlayalım, sen benim taşımsın diyelim, avucumuzun içine alalım, sen benim taşımsın. Yani komut vererek onun aktivitesini sağlayalım. Taşlarımızı eğer ki topraklamazsak o taş zamanla içine aldığı kötü enerjiyi bize taşırmaya başlayacak. Bu yüzden ısrarla defalarca diyorum ki topraklayın, suda yıkayın. Sürekli bunu o yüzden söylüyorum. İçindeki kötü enerji size tekrar yan etki olarak dönüş yapmasın diye.
Evet.
Söyleyeceklerim bu kadar.
<chuckles> Faydayı zarara çevirmeyelim. Her yerde denge esastır diyelim.
Kesinlikle.
Teşekkür ediyoruz tekrardan. Güncel 365'te tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.